Baylar, tekrar hoş geldiniz. Bugün maskülen enerji nedir ve bunu nasıl geliştirebiliriz hakkında konuşacağız. Rahat bir şekilde oturun, bir kahve alın çünkü bu videoda sizin hayatınızı değiştirebilecek önemli bir sohbet olacak. Maskülen enerji dediğimizde ilk akla gelen şey nedir? Güç, liderlik, kararlılık, netlik. Ama bunlar klişelerle dolu. Asıl mesele maskülen enerji derinlerde neyi temsil ediyor? Öncelikle maskülen enerji bir erkeğin içsel varoluşudur. Bu sadece kaslı olmak ya da sert görünmekle ilgili değil. Bu dünyayı nasıl gördüğünüz, kendinize ve çevrenize nasıl bir duruş sergilediğinizle ilgilidir. Maskülen enerji doğamız gereği iki temel bileşenden oluşur. Odaklanma ve kararlılık. Bunu şöyle düşünün. Hayatınızda her zaman bir hedefiniz var. Bu hedefe doğru ilerlerken karşınıza çıkan zorluklara verdiğiniz tepki maskülen enerjinizin ne kadar güçlü olduğunu belirler. Peki bu enerjiyi nasıl geliştirebiliriz? Hedeflerinizi netleştirin. Birinci adım hedeflerinizi netleştirmektir. Arkadaşlar, bir erkeğin maskülen enerjisi belirsizlikle boğulursa zayıflar. Sabah kalktığınızda ne yapmak istediğinizi bilmiyorsanız o gün kaybolmuş bir gündür. O yüzden ilk yapmanız gereken şey hedeflerinizi net bir şekilde belirlemek. Bir örnekle bunu açıklayalım. Diyelim ki iş hayatında başarılı olmak istiyorsunuz. Ama sadece başarılı olmak istiyorum demek de olmaz. Nasıl bir başarı istiyorsunuz? Ne kadar para kazanmak istiyorsunuz? Hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsunuz? Bu sorulara net cevap verdiğinizde maskülen enerjiniz kendini toparlamaya başlayacak. Hedef belirlerken yazmanın gücünü de hafife almayın. Bir defter alın ve bu defteri yalnızca hedeflerinize ayırın. Günlük olarak bu hedeflere yönelik atacağınız adımları yazın. Bu süreç sadece hedeflerinizi netleştirmekle kalmaz, aynı zamanda size bir odak sağlar. Maskülen enerji odakla güçlenir. Unutmayın. Hedeflerinizi netleştirirken onları kategorilere ayırabilirsiniz. Örneğin fiziksel hedefler. Haftada 5 gün spor yapmak, belli bir kiloya ulaşmak. 2. Maddi hedefler. Aylık belirli bir gelir hedefi koymak. 3. İlişki hedefleri. Daha kaliteli ilişkiler geliştirmek. 4. Kişisel gelişim. Yeni bir beceri öğrenmek ya da her ay bir kitap bitirmek. Her kategoriye alt hedefler belirlediğinizde bunları birer birer gerçekleştirmek üzere planlar yapabilirsiniz. Netlik, maskülen enerjinin temelidir. İkinci bölüm, fiziksel ve zihinsel sınırlarınızı zorlayın. İkinci adım fiziksel ve zihinsel sınırlarınızı zorlamaktır. Baylar, spor yapmak sadece bir sağlık meselesi değil. Spor, maskülen enerjiyi güçlendirmenin en iyi yollarından biridir. Düşünün, her ağırlık kaldırışınızda, her set bitişinizde kendinize şu mesajı veriyorsunuz. Ben güçlüyüm, ben daha fazlasını yapabilirim.
Fiziksel güç maskülen enerjinin dışa vurumu gibidir. Ama unutmayın, bu enerji sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da büyütülmeli. Sabah kalktığınızda meditasyon yapın. Zihninizi berraklaştırın. Zihinsel berraklık olmadan maskülen enerji bir kaosa dönüşür. Baylar, zihinsel sınırları zorlamak, yeni şeyler öğrenmekten korkmamak anlamına gelir. Bir dil öğrenmek ya da teknik bir beceri geliştirmek istiyorsanız bunu sürekli ertelememelisiniz. Zihninizi zorlamak sizi daha dirençli ve kararlı bir insan yapar. Bir hikaye paylaşayım. Geçmişte bir arkadaşım spor salonuna gitmekten çekiniyordu. Kendine ben zayıfım, başaramam diyordu. Ona dedim ki ilk adım atmazsan asla başlayamazsın zaten. O gün gitti ve o gün spor salonunda sadece 15 dakika geçirdi. Şimdi ise haftada 5 gün spor yapıyor ve inanılmaz bir dönüşüm yaşadı. Bu tür küçük adımlar fiziksel ve zihinsel sınırları zorlamanın önemini gösteriyor. Üçüncü bölüm, liderlik yapın. Üçüncü adım liderlik yapmaktır. Burada liderlik derken CEO olmanıza ya da bir şirket kurmanızı kastetmiyorum. Liderlik, çevrenize örnek olmak, sorumluluk almak ve insanları doğru yönde etkilemektir. Bir arkadaş grubunda bile liderlik yapabilirsiniz. Sorunlara çözüm bulan, herkese yol gösteren kişi olun. Mesela düşünün, arkadaş grubunuz bir akşam yemeği planlıyor. Ama kimse bir karar veremiyor. Siz devreye girin ve net bir plan söyleyin. Mesela şöyle bir cümle. Arkadaşlar, şu restorana gidiyoruz ve şu saatte buluşuyoruz. Bu kadar. Maskülen enerjiyi göstermenin en basit yollarından biri. Liderlik aynı zamanda başkalarının yükünü paylaşmaktır. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çözüm bulduğunuzda onların size olan güveni artar. Bu da maskülen enerjinizi daha da güçlendirir. Dördüncü adım, duygusal kontrolü öğrenmek. Erkekler olarak en büyük hatalarımızdan biri duygusal tepkilerle hareket etmek. Öfkelendiğimizde bağırmak, üzüldüğümüzde içimize kapanmak. Hayır baylar. Maskülen enerji duygular üzerinde kontrol sahibi olmayı gerektirir. Bu duygusuz olmak anlamına da gelmez. Tam tersine duygularınızı anlamak ve yönetmek demektir. Mesela bir tartışma anında sakin kalabilmek maskülen enerjinizin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Bağırıp çağırmak sizi güçlü değil zayıf gösterir. Maskülen enerji zorluk anlarında sakin kalabilmektir. Duygusal kontrol için nefes egzersizleri de yapabilirsiniz. 4-7-8 tekniğiyle bir nefes egzersizi var. 4 saniye nefes alın, 7 saniye tutun ve 8 saniye boyunca yavaşça verin. Bu tür egzersizler stres anlarında sakinleşmenize yardımcı olur. Son bölüm, maskülen enerjiyi bozan faktörler. Maskülen enerjiyi bozan 3 tane ana faktör var. Kararsızlık, bağımlılıklar ve sürekli onay bekleme.
Kararsızlık, maskülen enerjiyi baltalayan en büyük düşmandır. Bir erkek olarak net olmalısınız. Örneğin, hayatınızdaki önemli bir kararı alırken sürekli acaba doğru mu yapıyorum diye düşünüyorsanız maskülen enerjiniz zayıflar. Kararsızlık çevrenize ve kendinize güvensizlik mesajı verir. Bağımlılıklar da maskülen enerjiyi tüketir. Alkol, sigara, video oyunları ya da sosyal medya gibi bağımlılıklar enerjinizi odaklanmanız gereken yerlerden çeker. Maskülen enerji bağımsızlık ve özgürlükle beslenir. Eğer bir bağımlılığınız varsa bu özgürlüğü kaybedersiniz. Son olarak sürekli onay beklemek maskülen enerjinin karşıtıdır. Bir şey yapmadan önce herkesin fikrini almak, herkese hoş görünmeye çalışmak sizi maskülen bir lider değil, zayıf bir takipçi yapar. Bu yüzden kendi iç sesinizi dinleyin ve kararlarınızı buna göre verin. Baylar, maskülen enerji geliştirmek bir süreçtir. Bu hemen bir gecede olacak bir şey değil. Ama her gün bir adım atarsanız hayatınızdaki değişimi kısa sürede fark edeceksiniz. Şimdi bu söylediklerimi kendi hayatınıza nasıl uygulayacağınızı düşünün. Hangi adımlarla başlayacaksınız? Hedefler mi koyacaksınız? Spor salonuna mı yazılacaksınız? Duygularınızı kontrol etmeye mi çalışacaksınız? Bu soruları kendinize sormaya başlayın ve hemen harekete geçin. Çünkü harekete geçmeden hiçbir şey değişmez. Maskülen enerji oturduğunuz yerde oturarak değil, aksiyon alarak gelişir. Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Eğer bu konu ilginizi çektiyse ve daha fazla böyle içerik görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz veya videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca sizin maskülen enerjinizi güçlendirmek için kullandığınız yöntemler varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın. Hayatınızı kontrol edin. Çünkü bunu yapabilecek tek kişi sizsiniz.